Kars Antlaşması 13 Ekim 1921. TBMM Hükümeti ile Kafkas Cumhuriyetleri Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan arasında imzalanmıştır. Sovyet Rusya'nın garantörlüğünde imzalanan bu antlaşmayı TBMM adına Kâzım Karabekir imzalamıştır. Sovyet Rusya'nın TBMM hükümeti ile Kafkas Cumhuriyetleri arasında arabuluculuk yapması, Kafkas Cumhuriyetlerinin dış politikada Sovyet Rusya'ya bağlı olduğunu göstermektedir. Antlaşmaya göre Nahcivan'a özerklik verilecek. Taraflar arasında sağlık, güvenlik, ticaret gibi konularda işbirliği yapılacak. İstanbul'un güvenliği sağlanacak ve Boğazlar ticareti açılacak. TBMM Batum'un Gürcistan'a verilmesini kabul edecek. Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan kapitülasyonların kaldırılmasını kabul edecek. Taraflar arasında telgraf ve demiryolu hatları güçlendirilecekti. Önemli, Kars Antlaşması ile Batum, Misak-ı Milli'ye aykırı olarak sınırlarımız dışında kalmış ve Doğu Kafkas sınırımız kesin ve son şeklini almıştır. Unutma, Doğu sınırının şekillenmesinde Gümrü, Moskova ve Kars Antlaşmaları etkili olmuştur. Sorular ve cevaplar. Kars Antlaşması hangi tarihte imzalanmıştır? 13 Ekim 1921'de imzalanmıştır. Kars Antlaşması hangi ülkeler arasında imzalanmıştır? TBMM Hükümeti ile Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan arasında imzalanmıştır. Kars Antlaşması'nı TBMM adına kim imzalamıştır? Kâzım Karabekir imzalamıştır. Antlaşmaya göre Nahcivan'a ne verilecektir? Nahcivan'a özerklik verilecektir. Taraflar arasında hangi konularda işbirliği yapılacaktır? Sağlık, güvenlik, ticaret gibi konularda işbirliği yapılacaktır. İstanbul'un güvenliği nasıl sağlanacaktır? İstanbul'un güvenliği sağlanacak ve Boğazlar ticareti açılacaktır. TBMM Batum'un Gürcistan'a verilmesini kabul edecek mi? Evet, TBMM Batum'un Gürcistan'a verilmesini kabul edecektir. Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan hangi konuda anlaşmaya varmıştır? Kapitülasyonların kaldırılmasını kabul edeceklerdir. Taraflar arasında hangi hatlar güçlendirilecektir? Telgraf ve demiryolu hatları güçlendirilecektir. Kars Antlaşması'nın doğu sınırımız açısından önemi nedir? Kars Antlaşması ile Batum, Misak-ı Milli'ye aykırı olarak sınırlarımız dışında kalmış ve Doğu Kafkas sınırımız kesin ve son şeklini almıştır.